Orayı boşaltıyor ki o servisçiler de orayı kullansın. Tamam.
As Oto, burası Erzurum Sanayi. Sen ayı.
Benim adım da Tahsin'di.
Benim adım Dadaş. Ha şurayı görüyor musunuz? Bak orasını. Ha bak orası da Palandöken işte. Hele daha kar var ya. Erzurum sanayisine gelmek isteyenler hem böyle gelebilir hem buradan hem arabasını yaptırabilir, gidebilir falan filan Inter Milan. Doğan gruba selam olsun.
Çalışırken de video çekti mi?
Fotoğraf çektim. Arabaya bak ya. Ne güzel kaplama yapmışlar. Erzurum'a hele daha yaz gelmedi. Havayı gördüğünüz gibi.
Havayı gördüğünüz gibi.
Görüyor musunuz havayı? Ha. Keyfe keder işte bir ya biraz da doğal olarak ne? Evet sevgili seyirciler, kanalıma hoş geldiniz. Bize abone olur musunuz? İlk videomuz, adam telefonla konuşuyor. Görüyorsun. Burası da şehitlerin yan tarafı gaziler. Şurada da ne bileyim bir şey var işte. Arabamız Renault, Dacia, beni götür Hacca. Hac parası pahalı. En iyisi götürme. Güneş batmak üzere Erzurum'da görmüş olduğunuz gibi. Ne oldu?
Erzurum il sınırlarına geldik Tahsin.
Evet, Erzurum'un sınırlarına geldik. Yani Erzurum'un içine geldik. Gölbaşı burası. Gölbaşı mıydı burası Kenan abi?
ellinci.
Ha ellinci yıl işte. Tamam, Gölbaşı'nın yanı. beş dakika ya dolması lazım. Onun için böyle konuşuyoruz. Ve yeşil ışık yandı. Sinyal verdik. Adamın elinde beş tane ekmek var. Ekmek sağlığa zararlı. <laughs> Kaplamayı görüyorsunuz. Evet. En kötü yerde durduk ve şansımıza. yirmi beş T T dört yüz otuz üç devam et. Devam et ulan. Deli Kadir. Lastik yirmi beş. Arkadaşlar tabela isimleri görünüyor ya. Hepinize söyleyeyim. Reklam parasını hemen gönderin. Oo yanamoy. Halen daha devam ediyoruz. Erzurum'u gezmek böyle bir şey olsa gerek. Abi yanımda yeğenim var. Arkada bir tane Ümit var. Kendisine itinayla e, en az elli beş yaşında hiç evlenmemiş, bekar, e, çok güzel bir kız aranıyor. Değil mi Ümit? <laughs> Yani genç olsun, elli beş yaşında olsun.
Ha, onu yok tamam.
Burası mahalle başına geldik sen, değil mi?
O Gölbaşı la, Gölbaşı.
Ha, Gölbaşı, mahalle başı.
Daha Erzurum'u bile tanımıyorsun ya.
Erzurum'u bile tanımıyorsun ha. Erzurum'da kaç tane kapı var? Herkese soracağım. Erzurum'da kaç tane kapı var?
Dokuz tane.
Ama burası da Japon.
Söyle isimlerini abi.
Dokuz, dokuz.
İsimlerini söyler misin?
Say yani.
Ağabaşı.
Ha söyle. Kapılardan bahsediyorum, başlardan değil.
Kapıları değil.
Kars kapı.
Kars kapı bir.
Bursa kapı.
Gürcü kapı iki.
Tebriz kapı.
Tebriz kapı üç.
Erzincan kapı.
Erzincan kapı dört.
Adamı unuttum.
Kavak kapı beş.
Kavak kapı.
Yedi tane, dokuz tane de değil.
İstanbul kapı var altı.
Bir tane daha kaldı.
Yedincisi de bizim evin kapısı. <laughs> Yediyi ben de bilmiyorum.
Var ya.
Yedi tane var da işte yedi, yedincisini ben de bilmiyorum. Evet size söyleyeceğim arkadaşlar. Erzurum'da kaç tane kapı var? Yedinci kapıyı adını bilene bilmiş olacak. Tebrik edecek. Burada hurdacılar var. Burası hep kentsel dönüşüme girdiği için bakımsız bir halde herkes boşaltmış, harabeye dönmüş. Erzurum merkez burası. Pat bir herkes.
Mahalle başı, mahalle başı.
Tamam işte de Erzurum merkez. Ha burada da Harun çalışmıştı.
Baş mahallesi. Ya reklam etme beni ya.
Haberiniz olsun.
Allah Allah.
Ha buradan da ben ağaç almıştım. Rahmetli anamın mezarına dikmiştim. Allah kabul etsin.
Amin.
Burası da Gölbaşı Karakolu. dört dakika yirmi sekiz buçuk dakikadır yayın yapıyoruz. Şey, video çekiyoruz. Herkesten rica ederim. Çok emek verdim. Acayip emek verdim bu videoya. Onun için herkes böyle bir abone olabilir mi? Evet. Hele daha gidiyoruz. Aha da ışıklara geldik. dört K'dan çekmeyi unuttum. Neyse.
İstanbul yedi tepe, Erzurum tepe.
Şato on A F S yüz on yedi. Devam et.
Sonra bile yapmışlar.
Devam et ulan.
Olmuş.
Allah'tan fakir insanları. Hele bunların arabalarına birisi Opel, birisi Ford, birisi Renault, birisi el arabası.
Sen varsa en lüks araba buradan çıkmış.
Ay. Evet, kendinize çok iyi bakıyorsunuz, tamam mı? Ben şimdi videoyu kapatacağım. Yeter, yoruldum. Yaklaştık ama size çok önemli bir şey göstereyim, ondan sonra kapatayım. Olmazsa olmazımız bizim. Vay ağzına tükürdüm, ışıkları gene denk geldi bize. Erzurum karayollarına geldik. Ama bu tarafa gidersen Korgala, ama bu tarafa gidersen Erzurum merkez, oradan da Ilıca'ya gidersen, Erzincan'a gidersen, orası da Palandöken. Güneşten Palandöken dağına karın olayım, kışın olayım Erzurum. Ha şurası da Erzurum itfaiyesi.
Ha burası da çocuk yurdu, yetimhane ve burası da asri mezarlığı Harun. Bir tane dua okuyak geçecek. Allah'a emanet olun. Ha burası da Abdurrahman Gazi.